Merhaba arkadaşlar. Programsız bir şekilde 3D yazıcınızın ayarını nasıl yapabilirsiniz? Bugün bununla ilgili bir video çekeceğiz. Biz 3D yazıcımızı aldık. Ender Pro 3D yazıcı. Bu yazıcının ayarını yapmakta biz çok zorlandık arkadaşlar. İnternette bunun ayarını yapmak için bir program var. O programı yazıcınıza yüklediğiniz zaman şu 4 noktada yazıcınız duruyor ve siz burada aşağıdan ayar yapıyorsunuz. Ama bizim yazıcı durmadı arkadaşlar. Buraya kondu. Sonra hemen buraya geçti. 4 köşeyi geçtikten sonra hemen yazmaya başlıyor bizim programda. O yüzden bulamadık. Ne kadar arasak da böyle duracak bir program bulamadık. Sürekli durduğunu söylüyorlar fakat biz yüklediğimizde durmuyordu arkadaşlar. Biz de başka bir yöntem bulduk. Programsız bir şekilde yazıcımızın ayarını yaptık. Bizim gibi sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa ve ayarını yapamıyorlarsa diye bu videoyu çekmeye karar verdik. Şimdi yazıcımızı açıyoruz arkadaşlar. Yazıcımızı açtıktan sonra şu menüde bir kez basıyoruz. İkinciye getiriyoruz. Burada Auto Home var. Buraya bastığımız zaman arkadaşlar yazıcımızı en alt konuma alıyor. Yani nozulumuzu otomatik olarak en alt konuma alıyor yazıcı. Kendisi alıyor bu konuma. Bu konumu aldıktan sonra biz ayarımızı manuel olarak yapabiliyoruz. Bakın şimdi en alt konuma alacak. Evet, şu an en alt konuma aldı ve de durdu arkadaşlar. Şimdi bu yazıcımızın ayarını yaparken şöyle göstermek için şimdi yazıcımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde normal düğmesinden kapatıyoruz. Kapattıktan sonra zaten şu an bizim nozulumuz en alt konumda olduğu için altına bir kağıt koyuyoruz. Diğer geri kalan her şeyi manuel yapacağız arkadaşlar. Yani şu an elektrik bağlantımız yok. Şöyle nozulumuzun altına kağıdımızı koyuyoruz. Şu an benim zaten yazıcımın ayarı normal olduğu için bakın şu an şöyle şu köşede kağıdımı gezdiriyorum ben. Hatta biraz sıkı olmuş. Şuradan Biraz sıkıp gevşetiyorum. Bakın çok gevşek oldu. Biraz tersine çevirip hop. Bakın şu kağıt A4 kağıdı içerisinde rahat bir şekilde gidip gelecek. Fakat çok da boş olmayacak arkadaşlar. Bu ayarı yaptıktan sonra hemen diğer tarafa nozulumuzu iktiriyoruz ve buradaki ayarımızı yapıyoruz. Bakın burası sıkı. Böyle olmaması gerekiyor. Evet, şu an tam istediğimiz gibi. Şimdi gerideki ayarı yapacağız. Tabloyu kendimize çekiyoruz. Bu şekilde. Burası da biraz sıkı. Evet, şu an iyi. Şimdi diğer köşeye. Burayı da biraz sıkarak gevşetiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer köşeleri tekrar bir kontrol edelim. Bakıyorum. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, sıkıntı yok. Şu an yazıcımızın ayarını yaptık ve şimdi ben bir pervane bastıracağım. Ve bu pervane nasıl olacak? Bunu göreceğiz. Şimdi yine yazıcımı açtım. Şu an ısınıyor. Daha önce atmış olduğum içerisinde bir pervane var. Bunu bizim sörf tahtamızda kullanacağız. İlerleyen videolarda görebilirsiniz. Print of TF'e geliyorum. Burada pervane V3'e getiriyorum arkadaşlar. Bakın şu an evet, pervane V3 basıyorum start'a. Şu an alt tabloyu ısıtmaya başladı. Bakın 33, 34 ısıtıyor. Sonra nozlumuzu ısıtacak ve yazdırmaya başlayacak. Hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde ayarını yapmak çok kolay arkadaşlar. Çünkü öbür türlü biz gerçekten çok uğraştık ama hiçbir şekilde ayarımızı yapamadık. Yani bize ayarlamaya fırsat vermiyor. Yani şurada bir duruyor. Durduğu gibi kalkıyor. Burada geliyor, iniyor, tekrar kalkıyor. Yani ayarlamaya imkan yok. Ama bu şekilde çok memnunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde çıktı alabiliyoruz. Ve istediğimiz parçaları çok güzel bir şekilde bastırabiliyoruz. Hiç sıkıntı yaşamadık. Evet arkadaşlar, şu an 220 dereceye ulaştı. Nozulumuz 220 derece. Şimdi yazdırmaya başlıyor.
Bakın arkadaşlar, gayet güzel bir şekilde yazıyor. İlk önce herhalde nozulu temizliyor diye düşünüyorum ben. Çünkü ilk sırayı kıyıya atıyor. Sonra yazmaya başlıyor arkadaşlar. Bakın çok güzel bir şekilde yazmaya başladı. İlk önce sınırlarını belirliyor. Sonra asıl parçayı çizmeye başlıyor arkadaşlar. Şu an parçayı çizmeye başladı. Evet arkadaşlar, yazıcımızın görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde kusuru yok. Çok güzel bir şekilde yazıyor. Bu şekilde ayarını çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde uğraşmanıza gerek yok. Ve kullanabilirsiniz. Bu yapmış olduğumuz parçayı videonun sonuna ekleyeceğim yine. Hatta bunu kullandığımız zaman yine videolarımızda da görebileceksiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler.